Evet arkadaşlar, bugün e-futbol videosu açıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen 2 abonemiz olsun. Arkadaşlar daha bugün yükledik. Lütfen daha iyi bir aboneyiz. Kuzenim Yusuf. Benim adım Selim. Onun için kuzenim Yusuf'a bir dilek, yani bir şans verin. 2 abone yapın. Lütfen. Evet arkadaşlar, şu an hala açılmasını bekliyoruz.
İnternet çekmiyor.
İnternet biraz zayıf. Uzaklaştır. Evet arkadaşlar, girdi ve 50 futbol paramızı aldık. Antrenman şeyi. Evet. Gelen kutusundan aldık hepsini.
Senin ben açayım mı?
Tamam.
Ben açayım mı?
Evet. Bir dakika. İşte gol oldudan gol atayım. Ben sen yokken dün bunu oynadım. Yurtta. Benim babam yurtta çalışıyor. Haydi. Gol mü? Ah be. Hadi be. Arkadaşlar merak etmeyin. Hayır ya. Boş verin arkadaşlar. Gerek yok da. Keşke kaçmasaydı ama ya. Boş verin arkadaşlar, zaten az kaldı. Yarın bu bitiyor.
Hadi kutuyu ben açayım.
Tamam, bekle. Şunu alayım. Arkadaşlar ben şey yerine girince bir tane bir şey seçeceğim. Arkadaşlar şimdi kardeşim uyuyormuş. O yüzden hangisini açsam? Ronaldo. Ronaldo'nunki. Ronaldo'nunki, tamam mı? Gel arkadaşlar. Şimdi telefon Yusuf'ta arkadaşlar.
Açıyorum.
Evet arkadaşlar. Çok yakın olalım.
Haaland, Bellingham, Salah, Musiala.
Bellingham al.
Çıkarsa.
Tamam. Haydi. Haydi. 3 yap.
Bir dakika. Bir totem.
Bismillah. Haydi arkadaşlar. Direkt tutun ve inşallah bir güzel kişi çıkar.
Rüdiger.
Oo, Rüdiger.
Bir dakika, bir kadro.
Bekle, ben koyarım ya, boş ver. Hadi ya lütfen. Şimdi evet arkadaşlar. Hala devam ediyor. Hemen görevleri alalım da. Kış kış kış. Al. Evet.
Buradan buraya. Buradan da dedi. Buradan takımlara oyun planına girdik. Buradan benim stoperim var ama Rüdiger öyle böyle değil. Geri Rüdiger gelmemiş. Rüdiger nerede? Aha de burada adamım benim. Adamım be. Peki. Sen gel. Evet arkadaşlar. Ben bir 7 tamam arkadaşlar. Şimdi maç oynayalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Maalesef maç bittikten sonra işte ligi mi oynayalım? Maç bittikten sonra işte videoyu kapatmak zorundayız. Arkadaşlar ne biçim oyuncular var. Martinez alayım mı?
Biraz daha alta git. Orada 2000'e iyi oyuncular var. Biraz daha git. Yok.
Arkadaş bak bak. Ben bunu almaya çok çalışacağım. Benim bir tane stopere de ihtiyacım var ama.
Bence iki maç oyna.
Tamam.
Çünkü bir maç oyna, oradan zaten 8000 olacak.
Arkadaşlarımız.
Ondan sonra diğer maçta Rüdiger'e koy.
Yer.
Sen Ribery'i oynatsana.
Ribery.
Şu ön üstte. Biraz daha üstte git. Git git. He bak şu. Koy.
Ne yapacağım şimdi? Foden. Gel göbeğe. Oyuncu rolleri. Göbek. Ofansif orta saha yapacağım onu. Ofansif orta saha. İşte. Şimdi bunu yükselteyim. Çünkü takımdaki en düşük bu seviye antrenmanı. Hepsini 10 basacağım. Derken basamadım. Fullenmiştir ya. Ne? 31. Neyse boşver. Oo, ne? Ha doğru ya. Evet. Arkadaşlar 91.
95.
Oo. Dino Milles kim ya?
Şey paran var mı? Azmış.
Arkadaşlar şimdi Manchester City ile oynayacağız. Amatör değil de sizin için profesyonel yapalım.
Arkadaşlar bakın, bunları hep sizin için yapıyoruz. Lütfen siz de bize yardım olarak abone, like, abone istiyoruz. Şimdi maçımıza başlıyoruz. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bu maçta kazanırsak size dediğim bir oyunu, telefon kırık çünkü dedemin. Maalesef kırık ekranda yapıyoruz. Özür dileriz. Sizden çok ama çok özür dileriz. Koş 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 koş. Hadi hadi. Arkadaşlar altı mavi olan direkt. Helal. Helal lan. En sevdiğim kaleci direkt. Talisca ne yapıyor be? Arkadaşlar sessiz konuşmayı unuttuk. Bizi çok kızdılar. Yapacak bir şey yok. Haydi. Haydi. Mateus Nunes. İlkay. Aça.
Ben oynayayım mı?
Arkadaşlar gol yedik, bekle.
Ben oynayayım mı?
Bekle bekle. Atarım atarım. Talisca.
O zaman ikinci yarıyı ben oynayayım.
İşte ikinci yarıyı sen. Koş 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 koş. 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 Koş koş koş. Haydi.
Ortaya aç.
Vur be. Oha. Lan git. Vur.
Vur.
Hadi be. Ribery kızma kızma. Güzeldi, boş ver. Evet arkadaşlar Messi.
Yerden at, yerden at.
Bekle ya.
O çok gitti.
Evet gitti biraz fazla. Oha.
Biraz mı?
Boş ver. Hernandez. Talisca. Ribery geriden geldi. Alt topu. Frank Ribery. Haydi be Ribery. Haydi be. Öf, kaptırdık ya.